İşte karşımızda Sayın Bülent Selçuk, benim kulüp başkanım Ziraat Bankası'nda onunla birlikte 2 sene muhteşem bir sezon geçirdik. 2 dolu dolu sezon geçirdik. Portekiz maceralarımızı bir ara paylaşacağız birlikte. Canım abicim, önce kendini tanıtmanı rica ediyoruz. Sonra Voleybolun Unutulmazları Derneği hakkındaki düşüncelerin, sonra da beklentilerin.
Evet, ben Bülent Selçuk. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası'nda müfettiş muavini olarak göreve başladım. Genel müdür yardımcısı olarak emekli oldum. Unutulmazlarını gündeme getiren, gündeme taşıyan çok değerli kardeşimize, Gülnur Hanımefendi'ye, o bizim kraliçemiz, ona o kadar çok teşekkür ediyorum ki, her şey o kadar güzel oldu ki ve şu anda eğer birlik ve beraberlik içerisindeysek bu güzel günleri bu güzel kardeşimize ve onu destekleyenlere borçluyuz. Ne mutlu, ne mutlu voleybolcuyum diye.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum.